Ormanlarımız cayır cayır yanıyor. Türkiye'nin dört bir yanında henüz nedeni bilinmeyen sebeplerden dolayı ormanlar yanarken Aksaray Valiliğinden de açıklama geldi. Eylül ayına kadar ormanlara giriş ve çıkışlar yasaklandı.
Benim ismim İmdat Akın. Şöyle yani ne düşüneyim ya, evet hainler yakmaya çalışıyor. Tuttuğunu bana ağır ceza vereceksin. Bana roman okumasınlar. Adam Allah'tan korkar ya. Yasaklasın ya. Adam şunun altına şey grill yapıyor. Şuralara yanıyor, şurada grill yapıyor. Adam Allah'tan korkar ya. Ha, yapmayı verim grili, yemeği verim zıkkımı kokunu yiyin. Allah belanı versin size değil onlara yani. Öyle yapanlara.
Hatice Eke. Ben terörist diye düşünüyorum. Birbirine düşürecek. Ben onca piknikten ne diyorlar, piknikten ne değil bir tanem. Terör diye bir düşünüyor vallahi. Orayı buraya geziyorlar, atıyorlar mı? Sadece terörist dışarıdan gelmez ki. İçimizde de var teröristler. Sadece dışarıdan mı gelmesi lazım? İçimizde öyle kötü insanlar var ki. Kendi ülkesiyle uğraşan insanlar var. Gerçekten de bak. İnsan kendi evini yakar mı ya? Bu ülke bizim evimiz ya. Bura bizim. Yaban ülke bile yakılmaz bir tanem. Hiçbir ülke yakılmaz. Orada da insanlar var, canlılar var. Hiçbir ülke yakılmaz. İnsan hele de kendi vatanını yakar mı ya? Yakmaz. Bu devletimize ne kadar ziyanı var bunun biliyor musun? O odunlarına neler neler yapılıyor. Bir bilseler bunu, dedi ki ağabeyinin dediği gibi bunları var ya yakaladıklarında çok ceza verecekler. Ceza bunlara çaydırıcı olacak. Öyle bir 10 milyar para cezasıydı, bilmem 20 milyar, böyle değil. Adam öldürmüş gibi bunlara ceza verecekler. Bak bir daha yaparlar mı? Ama devletimize yine de hakar bir şey söylemeyelim. 2 ay yatıyor, 3 ay bırakıveriyor. O da o suçu bir daha işler işte. Çünkü ceza az. Çaydırıcı değil cezalar. Hangi cezalar olursa olsun çaydırıcı olacak. Cinayet olsun, bilmem ne cezası olursa olsun çaydırıcı olmalı. Bir kere ondan insanlar yılmalı. Diyor ki ya zaten ben hırsızlık yapayım, 3 ay yatar çıkarım. Orman yakarım, bir sene yatar çıkarım. O ormanların şu ülkemize ne kadar bir ağaç diye kaç senede yetişiyor şunlar ya. Kaç senede yetişiyor bunlar. Bu ağaçlardan neler oluyor, marangozlar, her şeyler bu ağaçtan oluyor. Her şeyler odunlardan oluyor. Ah bu burayı bilseler, vallahi bunu hususi yakıyorlar bir tanem yani. Öyle piknikten de sigaradan da değil. Kaç vilayet yandı bunun hepsini sigaradan piknikten yandı. Bence bunları atıyorlar, yakıyorlar. Güzel olmuş. Buralarda yakacaklardı. Sağ olsun valimize. Çok teşekkürler. Dün ben de dinledim. Burada da dinledik çünkü. Onun şeysiyle oldu tabii. Güzel yani. Buralarda yakacaklar şu Helvadara'ya neyim bak. Çok ormanlar var diyorlar. Dedim oralarda yakacaklar yani. Vallahi bilemem de oraları nerede görelim de herhalde idilmedi. İdilse söndürürlerdi bir tanem belki de ya. Her yere dağıldı. Pek sıçradı. Bir de rüzgar esti mi her yere götürür o bir kıvılcım. Her yere götürür.
Hasan Çiftçi. Orman yangınları, ormanlar bizim ciğerlerimiz. Yani nefesimiz. Ormanlarda piknik yaparken ateşi söndürmemiz lazım. Yani orada ormanlarda benim fikrim hiç piknik yapılmaması daha iyi. Yani piknik alanları var mesela. Piknik alanlarında piknik yapılsa daha iyi. Ormanlara sigara atıyorlar mesela. Sigarası söndürmeden atıyor adam orada. Ormanda orman yangını çıkıyor. Ülkenin her bir yanında orman yangını var şu anda. Yani Geçen yıl böyle bir şey yoktu. Bu sene böyle bir şey oldu. Her tarafta yangın var. Müdahaleler ne yapsın? Müdahale bakıyorsun ki ormanın bu tarafında yangın çıkmış. Adam orayı söndürmeye çalışırken yetkililer öbür taraftan bir yangın daha çıkıyor. Bu sefer oraya gidince bölündüğü zaman yetersiz oluyor. Bir yerde yangın olmuş olsa çabuk söndürülür. Ha, onu ben dün duydum. Dün anons yapıldı. Orman yangınlarından dolayı ormanlara giriş yasaklandı. Güzel bir şey bence. Yani ormanlarda piknik yapılmasın. Piknik alanları var. Yani belediyemizin, devletimizin tahsis ettiği yerler var. Oralarda piknik yapılsın daha iyi yani.
Mustafa Atmaca. Orman yangınları hakkında şöyle ben bilgi biliyorum. Bizim insanlarımızdan kaynaklanıyor. Gidiyorlar, piknik yapıyorlar. Külleri oraya atıyorlar. Ondan oluyor. Şişeleri içiyorlar, atıyorlar. Ondan oluyor. Kimisi eniz yakıyor, onlar da oluyor. İşte benim bildiklerim bunlar. Ya bazısına gidiyorsun, Türkiye'nin her tarafında yangın var. Hangisine birden müdahale edebiliyor mu? Yani her ülkede aynıdır. Amerika'da bile öyledir. Ama yeterli mi? Yeterli değil. Fakat iyidir. Şükür Allah'a vardır yani bizim de kendimize göre araçlarımız hava sisteminden var. Helikopterlerle müdahale ediliyor.
Ben Ahmet Köksal. Ormanda gezen ağır ceza verecekler. Bir. İkinci bildirim koruma için piknik yapmayacaklar. Bir ağaç bir delikanlı kadar kıymetli benim yanımda. Bir ağaç. Çok adi adamlar var. Yakıyor ormanı koyup gidiyor. Benim kanunumda olsa o adamı ipe takacaksın, bir daha yapmayacaklar. Çok iyi bir şey, girmesin yanım. Ya piknik yapacak ya ateş yakacak, ondan sonra orman yanacak.
Adım soyadım Lerman Gökşen. Evet, belki başkaları böyle şeyler yakıyor, Türkiye karışsın şeysin diye belki öyle yakıyorlar kızım. Çok da şehitler şeyler oldu, adamlar yanıyor. Bunun bir mümkününe baksınlar. Ne diyelim? Belki yanlışlığıyla belki zıgara atıyorlar, belki gece gündüz atıp yakıyorlar. Orta karışsın diye, ona Türkiye karışsın diye diyorlar belki.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.